Sevgili arkadaşlarım, herkese merhabalar. Ben Tuğba Sun, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, şimdi bugün biliyoruz artık gündem ne? Gündemimiz yeni ay. Bu yeni ayı 5 Ocak itibariyle dünya global anlamda ülkemiz genelinde etkilerini biliyorsunuz. Sizlerle paylaştık. Hemen hemen Ocak'tan beri her gün açtığımız canlı yayınlarda da bu konuları zaten konuşuyoruz. Bugün daha çok biraz daha fazlasıyla bireysel olarak konuşacağız. Çünkü bireysel olarak şanslı bir yeni ay enerjisi hayatımızda bu 2 haftalık döngüde bizleri büyütüp geliştirme imkanı sağlayabilecek, hayata karşı Merkür-Plüto kavuşumu eşlik edecek bir bu yeni aya. Bakış açımızı değiştirebileceğimiz ve yeniliklere kendimizi daha çok açabileceğimiz bir yeni ay enerjisi olduğunu söyleyerek başlıyoruz ve diyoruz ki kanalımıza abone değilseniz abone olun, bildirimler tuşunu açın, beğenilerinizi ve yorumlarınızı siz canım takipçilerim bana iletin. Evet, şimdi bu yeni ay sevgili arkadaşlar, bakın Merkür-Plüto kavuşumu var. Buraya da biraz daha bireysel olarak değinelim. Dünya genelinde diktatörce yönetimler görülebilir, diktatörce olaylar olabilir. Bizim ülkemizin 8. evinden olduğundan bahsettik. Plüto varsa tabii ki dünya genelinde Merkür ne haberler, gençleri ilgilendiren olaylar. Merkür keza yine toplu ölümler, ölüm haberleri, üzgünüm. Bunları konuşuyoruz zaten. 8. evi nedir bir ülkenin? Ölüm oranlarını keza anlatır sevgili dostlar. Toplumdaki can kaybıdır. Toplumsal olarak hadi bu kötü tarafı bir kenarıya koyalım, kötü haberleri. Ölüm haberleri hakikat ve duymak da istemiyoruz çünkü canımızı acıtıyor. Bakın Merkür-Plüto kavuşumu. Bu süreç içinde duyacağımız haberler birazcık toplumsal olarak da canımızı acıtabilir sevgili dostlar. Acı sözler duyabiliriz. Biz de acı sözler konuşabiliriz ama Merkür iletişim. İletişimde biraz takıntılı olabiliriz. Ağzın tadı, tuzu, bereketi kaçabilir. Böylesi bir dönemde lütfen ağızdan çıkanlara dikkat. Hani iki kere düşünüp bir kere dile dökmek daha doğru olacaktır. Çünkü pat diye de söyleyebilirsiniz. Özgürlük var sevgili arkadaşlar. Belki hayatınızın bazı alanlarında değiştirmek istediğiniz gündemleriniz, konularınız, adım atmak istediğiniz olaylar var. Cesaret edemiyordunuz. Bu yeni ayda hür irademizi doğruluktan, iyilikten yana kullanırsak çok güzel anlamda Jüpiter'in bu desteğini de bireysel olarak hayatımızda hissederek büyümeler yaşayabiliriz. Hangi konularda? Eğitim, yayıncılık, iletişim, uluslararası işler, dış ticaret. Bakın astroloji Uranüs efekti var sevgili arkadaşlar içinde. Bilim, yaratıcılık, Venüs Neptün arasında Kuzey Ay düğümü de keza burada bir kavuşum enerjisi var. Hem ilahi olanı kavrayabiliriz, hayatımız adına farkındalıklarımızı böylesi bir kavuşumda arttırabiliriz. Hem yaratıcı yönümüzü, potansiyelimizi çok daha rahatlıkla da ortaya koyacağımız bir yeni ay enerjisi. Lütfen bunu iyi değerlendirin. Bizim bu akşam 8 aylık bir astroloji temel sınıfımız da açılıyor. Dilerseniz bizlere bu yolculukta da halen eşlik etmek için vaktiniz olduğunu bu videoda tekrar hatırlatıyorum. Takılmayın hiçbir şeye. Çünkü toplumsal konuda hani dedik ya, maşallah nur topu gibi ses getirecek, Türk halkını biraz yorabilecek bir yeni ay arkadaşlar. Daha bunun Şubat'ı var. Çok uzun zamandan beri konuşuyoruz. Mart'ı var. Ocak girişiyle ne dedik? Son dakika haberleri var arkadaşlar. Böyle kitlenip ekran başında kalabileceğimiz. Evet, son dakika haberlerine kitleniyoruz. Psikolojilerimiz bozuluyor. Anayız, babayız, evladız. Yani kaygılarımızı tetikliyor böylesi bir dönem. Hep söylüyorum ya, ben de bu dünyada yaşıyorum. Ben de bir anneyim. Benim de evlatlarım adına, kendi annem, emekli annem adına çektiğim kaygılarım, düşüncelerim, ileriye yönelik plan ve projelerim var. Aldığım üzücü haberler tabii ki benim de duygusal durumumu tetikliyor. Çok net söylüyorum ki o zaman obsesyonu tetikleyebilecek, Türk halkını yorabilecek. Yani bu açılar bize niye anlatır sevgili arkadaşlar? Depresyonu tetikler en basiti. Tekrar söylüyorum, son dakika haberleri artık umuyorum can yakıcı değil, hepimizin yüzünü güldürecek, sevindirecek haberler gelsin. Gündem yoruyor diyor sevgili arkadaşlar. Merkür ve Plüton'un eşlik ettiğini unutmayınız. En güzel belki de haberleri kapatmak, son dakika haberlerini okumamak olur diye düşüneceğim. Çünkü obsesyonu tetikleyebilir. Ani, şaşırtıcı, şok edici. Bilmiyorum artık biz Türk halkı olarak daha nasıl duyduğumuz haberlere şok olacağız ama şok edebilir. Medya, haber, gençler, eğitim, sanatçılarla ilgili gündemler var. Ama ne dedik? Bu ay durağı direkt siyasilerle alakalıdır. O zaman siyasi arenalarda da halen şok edici gündemler, ayırmalar, ayrıştırmalar, bölünmeleri konuşabiliriz çok net sevgili arkadaşlar. Bireysel olarak bakın, bilinçaltımızda bastırdığımız duyguların da çok fazlasıyla ortaya çıkmasını düşünebiliriz. Saplantılı fikirlerden uzak durun. Lütfen bu Venüs ve Neptün arasındaki açıyı da iyi kullandıralım sevgili arkadaşlar. Manevi olana yönelelim. Aynı zamanda daha idealist olalım. Daha yaratıcı yönümüzü de bize fark ettirecek. Evet, belki buna eşin, dostun, anan, baban, eşin sebep olabilir. Çıkacak bir söz, belki ağızdan çıkabilecek, duyabileceğin acı bir söz değişime, dönüşüme sebep olabilir. Lütfen bu dönem isyan etmeyin. Çünkü bu dönem fazlasıyla isyankarlık kokuyor. Venüs, Neptün, Kuzey Ay düğümü kavuşumu sevgili arkadaşlar, ilahi olana yönelelim. Hani uzun süreden beri söylüyorum ya, öylesi bir dönemdeyiz ki 2025-2026 uzunca yıllar bize şükrü öğretecek. Şükredelim. Lütfen isyan etmeyelim. Zaten fazlasıyla baş kaldırabileceğimiz, dünya genelinde ne dedik? Ayaklanmalar, isyanlar, bir takip edelim. Buna bizim ülkemizde dahil sevgili dostlar. EOS.
Gece vakti, akşam böyle sabaha karşı sokağa dökülen halklar dünya genelinde görebiliriz. Fakat Eos nedir? Yersiz öfkelere kapılmaktır. Enerjimizin aşırı dağınık olmasıdır. Uykusuzluktur. Bakın orada Neptün de eşlik ediyor Koç noktasında bu gösterge. İlahi olan kanaldan gelen yardımı da anlatır. Ne kadar güzel. Venüs, Neptün, Kuzey Ay düğümü kavuşumu varsa sevgili dostlar, o zaman ilahi olana yönelelim. Dualarımızda kolektif adına, kendi adımıza güzel niyetlerde, dualarda bulunalım diyorum sevgili dostlar. Birazcık evet, dünya genelinde stresliyiz. Haberler stresi, bizi üzücü haberler olabilir. Unutmayın, heliosentrik güneş merkezli bakış açısında Merkür-Plüto kavuşumu ve Mars karşıtlığını deneyimliyoruz. Tabii ki patlama, yangın, askerimize, polisimize çok çok dua edelim sevgili dostlar. Üzücü haberler gelebilir diyor. İç güvenliğimiz, ülke güvenliğimiz, halkımızın güvenliği çok daha fazlasıyla çünkü önem kazanacak bir sürece gittiğimizi hatırlatıyorum. Balıklar tabii ki su grubu böylesi bir dönemde, bunu da söyleyelim. Balıklar, akrepler, yengeçler, lütfen hayalperest olmayın. Tabii ki hiçbirimiz hayalperest olmayalım böyle bir dönem. Gerçekçi olun, hayatınız adına güzel adımlar atın. Çünkü fazlasıyla su grubu burçlarında romantizmini tetikleyebilecek sevgili dostlar bir dönem. Çok etki alırsınız. Kuzey ay düğümü, Venüs, Neptün kavuşumunda İlhamınızı lütfen, yaratıcı yönünüzü, ilahi olanı, manevi olanı kavramak adına hayli şanslı, hayli güzel bir dönem. Evet, tekrar söylüyorum, bu dönem karşımıza unutmayın. Kapı karşılaşmaları olabilir. Herhangi bir şey başka bir şey vesile olabilir. Tesadüf mü oldu, tevafuk mu oldu diyeceğimiz olaylar arasında kalabiliriz. Hayatımızdaki bugün itibariyle bu yeni ayı takip eden 14 günlük süreç içinde de bireysel olarak fırsatlarla karşılaşacağımızın farkında olalım. Olmakta olan her neyse hakkımızda en hayırlı olacaktır mantığında olalım. Takıntılı olmayalım. Lütfen iki düşünüp bir konuşalım diyorum. Ağızdan acı sözler çıkabilir, acı haberler. Biz de bireysel olarak hayatlarımızda acı sözler duyabiliriz. Takıntılı olmamaya lütfen özen gösterin. Bu dönem siz içinizde takıntınızı yaşarsınız ama dışarıdaki etrafınız tarafından da bu bedensel dilinize yansıyabilir ve gözlemlenebilir. Hiç yok yere krizler de çıkabilir sevgili dostlar. Buraya dikkat edelim diyorum. Hepimiz için, kolektif için güzel bir yeni ay enerjisi olmasını diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, altına yorumlarınızı iletmeyi unutmayın diyorum. Her gün açtığımız canlı yayınlarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.